Vergi müfettiş sayısında artış var ve vergi denetiminde de artış olacak. Şimdi zaman zaman şöyle bir eleştiriyle karşı karşıya kalıyoruz. Efendim işte maliye bizi denetledi çünkü biz siyaseten şöyle bir yaklaşım içerisindeyiz veya şunu söyledi, bunu yaptı diye gazeteler yazıyor. İnanın yani biz bunlara çok üzülüyoruz. Çünkü biz ülkemizde üretim yapan herkesi seviyoruz. Bu ülkede kim taş taş üstüne koyuyorsa, kim istihdam sağlıyorsa, kim yatırım yapmışsa, kim üretim yapıyorsa biz onların hizmetkarıyız. Çünkü onlar vatandaşımıza, ülkemize, vatanımıza hizmet ediyorlar. Açık ve net olarak konuşayım. Ama denetim de kimse denetimden de gocunmasın. Hiç kimse de denetimin üzerindedir. Ya herkes denetlenecek tabii. Benim insan kaynağım olsa herkesi her yıl denetlemek isterim. 76 milyonun hakkı hukuku için. Ve bakın size bir rakam vereyim. 2011 yılında biz bu denetimde reformu yaptık. Yani vergi denetim birimlerini birleştirdik. 16 bin denetim yapılıyordu, inceleme yapılıyordu. Geçen sene 73 bine çıktı. Şimdi yani giderek biz daha çok denetim yapıyoruz. Ya bunun siyasi yaklaşımlarla alakası yok. Ve tabii ki büyükleri denetleyeceğiz. Çünkü büyük kaçırdı mı büyük kaçırır. Öyle değil mi? Gördüğünüz gibi epey denetimler sonucu da yine ülkemize kaynak yaratıyoruz. Bu da çok önemli. Cumhuriyet dönemi yani hani daha doğrusu 23 ile 2002 dönemi, yani bizden önceki dönemde Türkiye %4,5 büyümüş. 4,5 iyi bir rakam. Şimdi diyebilirsiniz ki ya fark o kadar büyük değil. Doğru. Fark büyük değil ama bu yıllık bazda 0,6 puanlık fark var ya, o kadar büyük bir fark oluşturuyor ki. Eğer Türkiye 1923'ten bugüne kadar ortalama %4,5 yerine %5,1 büyüseydi bugün gayri safi yurt içi hasılası 820 milyar dolar olmazdı. 1,3 trilyon dolar olurdu. Bakın Mayıs ayında geçen sene bir ara faiz %4,7'ye kadar düşmüştü. Siyasi belirsizlik nedeniyle bakın Gezi olaylarından sonra yükseldi. Tam tekrar düşüşe geçiyordu. %8'lere kadar gerilemişti. Son 17 Aralık'la birlikte tekrar %11'leri aştı. Bütçe performansımız kötüleşmiş mi? Hayır. Enflasyon geçen seneden çok mu daha yüksek? Hayır. Ne değişti? İnanın tek şey değişti. Algı. İtibar çok önemli değerli arkadaşlar.
Bazen
Ufak şeyler büyük maliyet yansıması yapıyor. Yani bakılabilir yani.
Şimdi şöyle Sayın Bakanım, biz şu anda kurulan tesislerde hiçbir geride kalan tarafımız yok. Birebir teknolojik olarak eşit şartlara sahibiz. Bilgi birikimimizde Kastamonu Entegre'den gelen bir tecrübeden dolayı şu anda.